Nihal Menzil 13 Aralık 1962 Konya doğumlu sinema ve dizi oyuncusudur. Baba tarafından aslen Sivas Koyulhisarlıdır. Babasının subay olması nedeniyle eğitimini çeşitli illerde bölünmelerle tamamlayabilen Menzil, ilkokulu Konya Devrim ve Malatya Gazi İlkokulu'nda okudu. Ortaokulu Abidinpaşa Cumhuriyet ve İstanbul Bahçelievler Ortaokulu'nda, liseyi Bahçelievler Lisesi ve Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde tamamladı. Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde okurken ailesi tarafından evlendirildi. Eşini bir trafik kazasında yitirmesinden sonra tezgahtarlık, sekreterlik, anketörlük, kitap pazarlaması, radyo programcılığı, haber spikerliği, vokalistlik gibi çeşitli işlerde çalıştı. Sigorta poliçesi satarken, bir tesadüf sonucu, oyunculuk teklifi alarak Sıcağı Sıcağına adlı programda ilk rolünü oynadı. Ardından İkinci Bahar adlı dizide yakaladığı başarıyı, Asmalı Konak dizisinde sürdürdü. Sevgili Geçmiş, Kadın, Makber, Yer Gök Aşk, O Hayat Benim, Ezo Gelin, Doktorlar, Yaprak Dökümü, Çemberimde Gül Oya oynadığı önemli diziler arasında, Hicran Sokağı, Sınav, Asmalı Konak Hayat filmleri de oynadığı filmler arasındadır. Usta oyuncu günümüzde Kanal D televizyon kanalında yayınlanmakta olan Camdaki Kız dizisinde Hafize karakterine hayat vermekte ve Goldmine Management bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Yay burcundan olan Nihal Menzil 1.65 boyunda ve 97 kilogramdır. Nihal Menzil'in, bu videonun hazırlandığı an itibarı ile Twitter hesabında 1690 takipçisi, mavi tıklı resmi Instagram hesabında ise 51.500 takipçisi bulunmaktadır.